Evet hocam. Size
Evet gençler. Gerileme dönemine baktık. Olaylara baktık değil mi? Siyasi olaylar işte Küçük Kaynarca olsun, Belgrad olsun, Ziştovya anlaşmaları olsun, birçok savaştan bahsettik. Prut olsun. Şimdi gelelim bu dönemde yaşanan, ıslah, yaşayan ıslahatçılara ve yaşanan olaylara. Üçüncü Ahmet dönemiyle başlıyoruz gençler. Üçüncü Ahmet deyince aklımıza gelmesi gereken ıslahat konusunda Lale Devri'dir.
Lale Devri.
Lale Devri bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz yılları arasını kapsar. Neden Lale ismi verilmiştir peki bu döneme?
Lale var.
Şeyden Hollanda'dan lale getirilmiş.
Lale var hocam.
Hollanda'dan lale soğanları getirilir değil mi?
Ne getirdi?
Bu dönemde çocuklar, bu dönemde şatafat içinde yaşamış. Tabii bazı kesimler, toplumun bazı kesimleri, yüksek kesimleri lüks içerisinde yaşamıştır. Birçok yenilik Avrupa'dan alınmıştır çocuklar. Tabii baktığımızda buna karşı gelinmiş on iki yıl sonra Patrona Halil isyanıyla da Lale Devri son bulmuştur. Peki bu dönemde kültürel anlamda Osmanlı'ya katkı anlamında neler yaşanmış onlara bakalım.
Matbaa.
İlk başta bakacağımız durum Avrupa'dan çocuklar kültür anlamında etkilenmek için, onları takip etmek için matbaayı getirdik. Kim getirdi?
İbrahim Müteferrika.
İbrahim.
İbrahim Müteferrika getirdi çocuklar. İlk eser neydi peki? Vankulu Lügatı adlı eserdi. Tabii yine bu dönemde çocuklar baktığımızda Avrupa'da geçici elçilikler açıldı değil mi? Paris'te, Viyana'da, Varşova'da, Moskova'da geçici elçilikler açıldı. Baktığımızda yine itfaiye ve tulumbacılar ocağı değil mi? Bu dönemde kurulmuş, çiçek aşısı bu dönemde geliştirilmiş. Aynı zamanda çocuklar barok tarzında eserler oluşturmaya başlamıştı. Avrupa'dan ilk eser, Avrupa tarzında, barok tarzında ilk eser üçüncü Ahmet Çeşmesi bu dönemdedir çocuklar. Yine baktığımızda Sadabat Köşkü yine bu dönemde. Aynı zamanda bazı e, fabrika anlamında, atölye anlamında çalışmalar olmuş. İstanbul'da Çini fabrikası açılmış değil mi? İstanbul'da Çini fabrikası açılmış, Yalova'da kağıt fabrikası açılmıştı.
Kağıt fabrikası.
Kültürel anlamda yine bir başka olarak, son olarak söylüyorum. Batı'daki eserler var ya, ünlü eserler. Ter, onları tercüme etmek için tercüme odaları açılıyor çocuklar. Birçok gelişme kültürel anlamda bu dönemde yaşanmıştır diyoruz. O zaman yazıyorum. Birinci Ahmet dönemi. İlk başta bin yedi yüz on sekiz bin yedi yüz otuz arasındaki döneme Lale Devri denilir.
bin yedi yüz otuz.
Çocuklar yine not olarak şunu söyleyeyim. Lale Devri'nin ismini kim vermiştir peki bu döneme? O zaman mı verilmiştir?
Hayır.
Hayır.
O zaman vermedi.
Yazar Yahya Kemal Beyatlı vermiştir çocuklar.
Beyat'ta.
Döneme ismine döneme ismine Yahya Kemal Beyatlı verir. Hollanda'dan getirilen lale soğanları döneme isminin verilmesinde etkili olur. Evet, yazalım. Şu, şöyle tablo şeklinde de yazabiliriz ya da grafik şeklinde. Padişah, dönemin padişahı, devlet adamı, değil mi? Şairi, bir de ne var? Minyatür sanatçısı, değil mi? Evet. Padişah zaten yazıyor yukarıda. Üçüncü Ahmet. Devlet adamı Nevşehirli değil mi? Nevşehirli damat İbrahim Paşa. İbrahim Paşa değil mi?
İbrahim Paşa mı sen?
İbrahim Paşa hocam.
Damat İbrahim Paşa.
Biliyoruz değil mi?
Şairi Nedim.
Dedim hocam.
Minyatür sanatçısı Levni.
Hocam dedem bizimkiler çok seviyor.
<laughs> Evet hocam, en sevdiğimiz şarkı.
Nedim yani.
Kızar hocam eseri var.
Değil mi? Mizahşör hocanız devam ediyor. Evet çocuklar. Şimdi üçüncü Ahmet dönemiyle devam ediyoruz. Yazıyoruz. Bu dönemde
Ben sana da öyle diyeyim abi.
bu dönemde geçici elçilikler açıldı değil mi?
Hocam bu sapık Nedim bu mu?
Par Ha, aynen bu.
Bu dönemde bu dönemde Avrupa'da geçici elçilikler açılır. Hangi şehirlerde bunlar?
Paris, Viyana, Varşova.
Paris, Viyana, Moskova bir de Ve Viyana mı başlıyordu?
Varşova.
Paris, Viyana, Moskova, Varşova. Tabii çocuklar, burada yirmi sekiz Mehmet Çelebi diye biri var. yirmi sekiz Mehmet Çelebi çocuklar, Paris'te gördüğü anılarıyla beraber Sefer, Seferatname adlı eser yazar.
Sefaretname sünni.
Bazıları seyahatname diye karıştırır, buna dikkat.
O değil.
Seferatname diye, tamam mı?
Elçilerin gönderildi.
yirmi sekiz Mehmet Çelebi Paris'te gördüğü anılardan Seferatname değil mi?
Adlı eserini oluşturur. Oluşturur. Avrupa'dan matbaa getirtilir. Evet. Kimin şey kim getirmişti bunu?
İbrahim Müteferrika.
İbrahim Müteferrika.
İbrahim Müteferrika değil mi?
Bunu bekliyor.
Hangi eser? İlk eserde matbaa çıkardı
Van.
Vankulu Lügatı.
bunu. Çok güzel.
Lügatıymış.
İbrahim Müteferrika, Vankulu Lügatı.
Ne saçma.
Evet, yazıyoruz yenilikleri. İlk çiçek aşısı değil mi?
Hı hı.
Batılı eserleri
Tercüme.
Tercüme.
tercüme etmek için tercüme odaları. Ondan sonra ne yazabiliriz?
İstanbul Çin'i imalat.
Efendim? İstanbul'da Çin'i,
İstanbul.
Yalova.
İstanbul'da Çini fabrikası,
Yalova kağıt.
Hocam bir de Tulumbacılar ve İtfaiye
Tulumbacılar.
Yalova'da, tamam yazacağım.
Ocağı.
Yalova'da kağıt fabrikası, itfaiyeciler değil mi?
Kağıt fabrikası.
Hı hı.
Ve Tulumbacılar Ocağı. Umarım Rusya.
Barak.
Savaşacakları değil hocam bu.
Evet, Tulumbacılar Ocağı.
Ben, ben size demedim mi iki de yağmur yağış diye.
Thanks God.
Evet, başka ne yazıyoruz?
Barak mimarisi.
Üç, üçüncü Ahmet, Ahmet döneminde çocuklar.
Barak mimarisi.
Üçüncü Ahmet döneminde
Çeşme.
barok tarzında barok tarzında yapılan ilk eser olan neydi onun ismi? Üçüncü Ahmet Çeşmesi değil mi?
Bu çeşmesi.
Hı hı. Hocam bir de sa- saray
Bir saray var.
Çeşmesi ve Sadabat
var.
Evet.
Köşkü.
Köşk.
Ve Sadabat Köşkü. Başka ne ekleyebiliriz? Var mı başka bir şey? Genel itibariyle üçüncü Ahmet dönemi bu şekilde. Evet, bakalım neler varmış. Önemli olan yerleri söyleyelim. Bu dönemde Avrupa'da geçici elçilikler açıldı bir. Buna dikkat. Neresi? Paris.
Paris, Viyana.
Değil mi? Paris'e dikkat gençler. Ondan sonra baktığımızda Sefaretname adlı eser. yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin burada sefaret görevindeyken oluşturduğu eser çocuklar. Yani ne sefaret? Elçilik. Tamam mı? Buna dikkat.
Hı hı.
Geliyoruz, Avrupa'da matbaa getirtilir.
Burada İbrahim Müteferrika Vankulu Lügatını oluşturur, değil mi? İlk eseri. Buraya dikkat çocuklar. Şimdi Avrupa'da matbaanın getirilmesiyle başka bir şekilde devlet matbaasının kurulması farklı bir şeydir. Matbaa-i amire kurulacaktır İleride ama bu üçüncü Selim dönemindedir. Tamam? Buraya güzel. Evet. Çiçek aşısı, batılı eserleri tercüme etmek için tercüme odaları, İstanbul'da çini ve kağıt fabrikaları açılır. Tulumbacılar ve itfaiye ocağını unutmuyoruz gençler. Barok tarzında ilk eser üçüncü Ahmet Çeşmesi, buna dikkat. Özellikle A Y T'cilere söylüyorum gençler. Evet, üçüncü Ahmet döneminde Lale Devri bu şekildeydi. Ancak çocuklar bu lüks ve şatafatlık halkın zoruna gidiyor değil mi? Halk o kadar e, lüks içerisinde yaşamıyor çocuklar. İşte saraylarda, köşklerde olsun ziyafetler düzenleniyor değil mi?
Ünlüsü.
Lüks kıyafetler alınıyor, giyimler alınıyor.
Zaten.
Ancak halk bu şekilde yaşayamıyordu. Kendisi Patrona Halil çocuklar, Patrona Halil adlı biri etrafındaki e, yandaşlarını topla, toplayarak isyan eder. Bu isyan sırasında çocuklar, dedim de değil mi şair?
Evet.
Damdan dama atlarken evet, Allah'ım ya.
Düşer.
Şöyle çocuklar.
Edebiyatta görmüştüm.
Nerede görmüştün?
Edebiyatta.
Aman tanrım.
Didim.
Ciddi
Rüyamda gördüm
Evet.
olamazsın ya.
resmen.
Patrona Halil isyanıyla bu dönem sona erer diyoruz.
Şairi ben matematiklerinde görüyorum.
Evet, burayı alabilirsiniz.
Tamamcı o zaman.
Hı?
Hocam mat olmadı.
Tamam ya.
Evet, birinci Mahmut dönemiyle
Ne olursa şu maskeyi çıkarın ya.
Dayım bize geldi ya.
yani yapılan ıslahatlarla devam edeceğiz çocuklar.
Dayım
Birinci Mahmut döneminde. Dikkat! Dinle burayı. Birinci Mahmut döneminde çocuklar Avrupa'nın ilk kez askeri anlamda etkilenilir ve askeri düzenlemeler yapılır. İlk askeri okul olan Avrupa tarzında hendeshane bu dönemde açılır çocuklar. Ayrıca Avrupa'dan uzman getirterek bu uzmanın ismi de Comte de Bonneval'dır çocuklar. Daha sonra İslamiyet'i seçmiştir. Humbaracı Ahmet Paşa ismini almıştır çocuklar.
Ahmet Paşa.
Haliyle çocuklar Humbaracı isminden de anlayacağınız gibi bu dönemde yine humbaracı ve topçu ocaklarında düzenlemeler yapılmıştır.
Diğer o.
Evet, yazıyorum. Avrupa'dan askeri anlamda askeri anlamda ilk kez etkilenilir. Dönemin devlet adamı Comte de, değil mi? Bonneval. Daha sonra İslamiyet'e geçtiğini söyledik. Humbaracı Ahmet Paşa ismini alır. Çok yaşa. Ahmet Paşa ismini alır. Çocuklar, ilk batılı tarzda batılı tarzda ilk askeri okul olan okul olan ne açılır?
İlk askeri. Ben sana.
Hendeshane. Değil mi Emin?
Evet hocam.
Hendeshane açılır.
Mantık benim.
Emin misin?
Yerdesin.
Bombarda toplayacaklarım.
Humbaracı değil mi?
Evet.
Humbara ve topçu ocakları.
Hocam bu bana ne demek?
Yani.
Top. Büyük toplardan. Durdurdun mu orayı hemen? Ne yaptın? Yok, durdurma.
Seni diyecekti sana.
Evet, humbaracı ve topçu ocağı düzenlenir dedik.
Yerim. Yerim yerim.
Birinci Mahmut deyince aklınıza askeri düzenlemeler gelsin, tamam mı? Değil mi? Heh. Güzel. Devam ediyoruz kimle? Üçüncü Mustafa. Çok güzel bir isim çocuklar. Mustafa ismi.
Evet hocam. Sizin iyisiniz ha.
Zaten. Şurayı da alın bakalım hadi. Evet, üçüncü Mustafa dönemiyle devam ediyoruz gençler. Bu döneme bakalım şimdi. üçüncü Mustafa döneminde neler olmuş? İlk başta üçüncü Mustafa döneminde dönemin ıslahatçılarına bakalım. Koca Ragıp Paşa ve Baron de Tott'tur çocuklar, değil mi? Bu dönemde önemli devlet adamlarındandır. Bu döneme baktığımızda yine Sürat Topçuları Ocağı bu dönemde oluşturulmuştur çocuklar. Değil mi? Sürat Topçuları Ocağı. Evet. Aynı zamanda çocuklar ilk defa bir deniz mühendishanesi olan bu dönemde dikkat. Denize çok önem verilir çocuklar. Buraya dikkat. Tamam mı? Mühendishane-i Bahri Hümayun. Yani Bahri zaten denizden çıkarabilirsiniz. Deniz mühendishanesi bu dönemde kurulur.
Hı hı.
Sebebi çocuklar şu şekildedir. Çünkü bir baskın düzenlenir. Osmanlı'ya biliyorsunuz içinin şifresi vardı değil mi? Tarihteki düzenlenen baskınlar arasında. Evet, o baskınlardan birinde çocuklar donanmamızı tamamen yok ediyorlar. Üçüncü Mustafa da donanmayı yeniden düzenlemek zorunda kalıyor çocuklar. Bu dönemde baktığımızda yine esham senetleri oluşturulur çocuklar. Buraya çok dikkat. Esham senetleri oluşturuluyor. İç borçlanmayla ilgilidir bu. Ancak nasıl desem düzenleme yapılıyor daha. Yani gidip de e, birilerinden, Galata bankerlerinden, Rumlardan, Ermenilerden borç alınmıyor bu dönemde. Sadece bir düzenleme yapılıyor. Yani iç borçlanmaya geçiş dönemi diyebiliriz. Tam olarak iç borçlanma ise esham senetlerinin oluşturulup uygulanması birinci Abdülhamit'tir. Buraya çok dikkat. Tamam mı? İnce bir nüans var burada. Buraya dikkat ediyoruz gençler. Evet, yazıyorum. Üçüncü Mustafa dönemi. Dönemin Devlet adamları Koca Ragıp Paşa ve Baron de Tott'tur. Sürat Topçuları Ocağı kurulur. Ocağı kurulur. Yine bir deniz mühendishanesi olan Mühendishaneyi Mühendishaneyi Bahri Hümayun. Yani neydi ismi? Deniz Mühendishanesi değil mi? Deniz Mühendishanesi. Çocuklar, Esham senetleri bu dönemde oluşturulur.
Efsane.
Bu dönemde düzenlenir diyelim. Aynı zamanda donanma bu dönemde yeniden inşa edilir. Yeni donanma kurulur. Evet. Yani anlayacağınız üçüncü Mustafa deyince denizcilik. Denizcilik üzerine gitmişler ve bunun için önem vermiştir çocuklar. Evet. üçüncü Mustafa dönemi bu şekilde. Gelelim birinci Abdülhamit'e. Buraya alın. Evet gençler, birinci Abdülhamit ile devam ediyoruz. birinci Abdülhamit döneminde ilk baştaki devlet adamlarına bakalım. Sadrazam Halil Paşa, Cezayirli Hasan Paşa bu dönemde devlet adamlarıdır. Bu dönemde fark ettiyseniz çocuklar, birçok padişahın e, yenilik yapmasında devlet adamları etkili olmuştur. Demek ki burada liyakatlı kişiler var değil mi? Bunca etkiyle Avrupa örnek alınarak birçok değişiklik yapılıyor. Çocuklar birinci Abdülhamit döneminde dikkat, Yeniçerilere karşı sert tedbirler alınır.
Yunus başladı.
Culus bahşişi kaldırılır. Culus bahşişi neydi hatırlayan?
Hocam
Her padişah değişikliğine
Her padişahın
her padişah değişik.
verilen
alacıklığına ver.
Padişah değişikliğinde değil mi?
maaş.
Culus bahşişi verilirdi.
Yeniçerilere verilir.
Çocuklar culus bahşişi kaldırıldı. Ulife alımı satımı yasaklandı. Şimdi gelelim ulife nedir? Bunu biliyoruz tamam kelime anlamıyla. Şimdi çocuklar ee, bu telefoncularda telefon alınır taksitle değil mi?
Evet.
Telefonlar taksitle alınır ama bir miktar fazla ödeniyor değil mi? Normal fiyatından. Ulife'de de öyleydi çocuklar. Bir benzeri diyebiliriz. Yeniçeriler daha maaşlarını almadan e, kendilerine ait bir simge var. Tamam mı? O simgeyi mesela Yahudi ya da Ermeni kuyumcular oluyor. Onlara emanet ediyorlar. Ve fiyat alıyorlar. Kendi maaşlarını önden çekiyorlar yani o dönemde de.
He.
Siz de üniversiteye gidince göreceksiniz çocuklar o durumu. Anlarsınız benim dediğim. Bursunu önden çekme durumu.
İşte çocuklar bu durum yaşanınca sıkıntı oluşuyordu. Bunun için ulufeyi kaldırdı. Aynı zamanda Yeniçeri sayımı bu dönemde yapılmıştır gençler. Baktığımızda çocuklar bu dönemde de istihkam okulu açılmıştır, değil mi?
Aynen.
Esham senet istihkam okulu açılmıştır, askeri bir okul. Bu dönemde çocuklar e, baktığımızda da esham senetleri artık uygulamaya koyulmuştur. Az önce bahsettim ya, esham senetleri düzenlenir demiştim, değil mi? Daha önceki padişahta üçüncü Mustafa'da. Burada artık uygulanmaya koyuluyor. Açık bir şekilde Galata bankerlerinden, Rum ve Ermeni tüccarlardan borç alınıyor ve iç borçlanmaya gidiliyor çocuklar. Evet, yazıyorum birinci Abdülhamit. Dönemin devlet adamları, dönemin devlet adamları Sadrazam, Halil Paşa ve Cezayirli Hasan Paşa'dır. Yine bakalım bu dönemde ne yapılır? İstihkam okulu açılır. Okulu açılır. Cülus, değil mi? Cülus bahşişi kaldırılır. Ulufe alım satımı yasaklanır ve Yeniçeri sayımı yapılır. Yeniçeri sayımı yapılır. Ne dedik başka?
Esam şey.
Esham senetleri uygulamaya koyulur. Galata bankerleri, Rum ve Ermeni tüccarlardan tüccarlardan borç alınır. İç borçlanmaya gidiliyor yani. Evet çocuklar, ikinci Abdülhamit, birinci Abdülhamit dönemi bu şekildeydi. Şurayı durdur. Ha. Kaç dakikamız var?